Selamlar. Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Tekrardan sizlerle birlikteyiz. Gündemimiz bu kez Mensah. Dün gece gündeme bomba gibi düşen bir haberle karşınızdayız. Beşiktaş'ın gündeminde olan Kayserispor'un başarılı orta saha oyuncusu Bernard Mensah, sezon bitmeden Beşiktaş'ta olan dedikoduları güçlendirecek bir eylemde bulundu. Bildiğiniz üzere Beşiktaş, Mensah için Kayserispor'a resmi teklifte bulunan tek takım. Kayserispor Başkanı Sayın Berna Gözbaşı geçen gün yaptığı açıklamada Beşiktaş'ın Mensah ile ilgilendiğini ve resmi teklif yaptığını doğrulamıştı. Ayrıca lig bitmeden Mensah transferine odaklanmayacağını söyleyen Gözbaşı, sadece Beşiktaş ile bu konuyu görüştük ancak daha karar vermediğim ifadelerini kullanmıştı. Mensah bin dokuz yüz doksan dört doğumlu ve on numara mevkinde çok etkili bir oyuncu. Bu sene gösterdiği performans ile bunu izleyenlere net bir şekilde hissettirdi. Daha önce Kasımpaşa forması da giyen Mensah, Atletico Madrid'den üç nokta altı milyon euroya bonservis ile alınmıştı. Geçtiğimiz gece Tyler Boyd'un Instagram paylaşımına üç alev emojisiyle destek veren Mensah, Beşiktaş ile çıkan transfer haberlerini epey bir güçlendirdi. Tyler Boyd ile Mensah daha önce Portekiz'in Vitória Guimarães takımından arkadaşlar. Mensah transferi için Beşiktaş'tan resmi olmayan bilgilere göre en az altı milyon euro talep eden Kayserispor, ligde kalması durumunda Mensah'ı Beşiktaş'a göndermeyebilir. Mensah ile ilgilenen başka kulüplerin de olduğu söylense de en büyük adayın Beşiktaş olduğu bir gerçek. Bakalım önümüzdeki günler Mensah ve Beşiktaş buluşmasına tanıklık edecek mi? Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkürler. Bir başka transfer videosuna görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Beğendiyseniz like atarak destek olabilir. Kanalımıza abone olarak son dakika transfer haberlerini ve oyuncu vitrin videolarımızı takip edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.